Atasever Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Sinan Özen'in kızı yedinci kez ameliyata alındı. Bu konu takibimizde Atasever Eğitim kanalı olarak takip ediyoruz ve size bu konuda üzücü bir haber vermek durumundayız. Fantezi müziğinin sevilen sanatçısı Sinan Özen, geçtiğimiz Şubat ayında dünyaya gelen kızı Neva için dua istedi ve bizler de kanalımız olarak milyonlarca kişiye duyurmaya çalıştık ve herkesten dua almaya çalıştık. Ve Sinan Özen ile eşi Burcu Kartal'ın sekiz aylık kızı Neva, bağırsak rahatsızlığı nedeniyle altı kez ameliyat geçirmişti. Neva bugün de yedinci kez ameliyat masasına yattı. Dualarımız seninle Neva diyoruz ve herkesten kanalımız aracılığıyla Neva için dualar istiyoruz. Çift ameliyathane kapısında duygu dolu anlar yaşadı ve Neva'mızı önce Allah'a, sonra yedinci kez doktorlarımıza emanet ettik dedi. Ünlü şarkıcı ile dört yıl önce evlendi Burcu Kartal. Şubat iki bin yirmide dünyaya gelen kızlarının bağırsak rahatsızlığı olduğunu öğrenince çok üzüldüler ve Neva'nın beş ameliyat geçirdiğini ve yoğun bakımda olduğunu açıklayan şarkıcı minik bebeğin sağlık durumu ile ilgili son gelişmeleri daha önce paylaşmıştı. Maalesef kritik süreç devam ediyor demişti. Neva için dualar istemişti. Maalesef kritik süreç şimdi de devam ediyor ve Neva için hepinizden Neva adına ve kanalımız adına dua istiyoruz. Atasever Eğitim Haber kanalı olarak Neva'ya lütfen hepimiz dualar edelim. Bu ameliyattan sağlıklı bir şekilde çıkıp annesine ve babasına, ikiz kardeşine sarılsın diyoruz. Çok çok üzülüyoruz ve sizlerden dua istiyoruz. Allah'ım bize yardım et diyor. Kızımız Neva epey bir zamandan beri ciddi sağlık problemi var diyor. Ve beş gün önce bir ameliyat daha yapıldı. Şu an bu ameliyatın umutla olumlu sonuçlar vermesini hep beraber bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde inşallah daha güzel haberlerle buluşmak umuduyla inşallah çok daha sağlıklı olduğunu, çok daha iyi olduğunu sizlere haber vereceğiz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz ve dualarımızı sizinle diyoruz Sinan Özen'e ve Neva'ya ve kanalımız aracılığıyla da hepinizden dualarınızı istiyoruz. Teşekkürler, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Abone olup bildirim zilini açarsanız Neva'nın sağlık durumu ile ilgili gün be gün bütün gelişmeleri sizlere haberdar edeceğiz. Sevgi ve saygılarımızla hoşça kalın.